Bugün yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi bir. Ee, şu anda Dolunay'ın e, ertesi günü ve e, ay ışığına karşı dereceyi koydum. bir nokta yediyi gösteriyor. Tekrar bakalım. Şimdi bunu gölgeye koyuyorum. Gölgeye koyduktan sonra birazcık bekliyorum. Ay ışığını görmeyen koltuğun altına koydum. Şimdi bakıyoruz derecesi. dört derece gösteriyor. Görüyor musunuz? Yani ayın ışığı altında daha soğuk, ayın ışığını görmeyen yerde daha sıcak. Bu güneşle ayın birbirinden tamamen farklı karakterde ışığı olduğunu gösteriyor. Ve bu da ayın ışığının güneşten olamayacağının bilimsel kanıtı. Tekrar bakalım istiyorsanız. Şu anda beş derece gölgeli. Tekrar ay ışığının olduğu yere koydum. Bekleyelim biraz. Şimdi bakalım. üç, üç buçuk dereceye düşmüş gördüğünüz gibi. Biraz daha beklersek tekrar bir dereceye inecek. Biraz daha bekledik. Bakalım tekrar. iki nokta sekize inmiş. Ve gittikçe düşüyor.
Aradaki farkı gördünüz mü? En az iki üç derece sıcaklık farkı oluyor. Gölge ile, yani şu koltuğun gölgesinin altına koyduğum zaman çok daha sıcak. Üstüne bu direkt ay ışığını gördü, gördüğün yere koyduğum zaman çok daha soğuk. Tekrar bakıyorum. iki nokta üç, iki nokta iki düşmeye devam ediyor fakat bir müddet daha beklememiz lazım.